Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda ben bunu arada anne bana tutacak çünkü. Hadi anne getir. İyi ki doğdun Meyra. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Evet, hazır mısın?
Hazırım.
Evet. Şimdi arkadaşlar biz Ahmet Aslan'la bir deney yapacağız. Bu deney ne mi? Gösteriyorum. Şimdi bu çikolata, draje ve jelibon dolu tabağı Ahmet Aslan'ın önüne bırakacağım. Bakalım Ahmet Aslan benim sözümü dinleyip ben gelene kadar bunlara dokunmamayı başarabilecek mi? Şimdi Ahmet Aslan, bu tabak burada duracak anneciğim. Benim içeride iki dakikalık işim var. Ben işimi halletmeye gideceğim ama sen bunları yemeyeceksin. Ben gelince yiyeceksin. Anlaştık mı?
Ben anayım.
Hayır, hayır. Şimdi kuralımız şu. Ben gideceğim, iki dakika işim var. İşimi halledeceğim. Ondan sonra geleceğim. Sen bu arada arkadaşlarına bir şeyler anlatabilirsin. Ama ben gelmeden çikolatalara dokunmak yok, tamam mı?
Ama dokunmak istiyorum.
Ama yemek yok.
Tamam.
Anlaştık mı? Bak kamera çekiyor seni. Ben şimdi gidiyorum. İki dakika işimi halledip geleceğim. Sakın yemek yok. Anlaştık mı?
Tamam.
Yemek yok, tamam mı Ahmet Aslan?
Ay, yemek istiyorum.
Ben işimi halledip geleceğim ondan sonra. Anlaştık mı?
Ama ben yemek istiyorum.
Ama ben içeride bir işim var. İşimi halledip geliyorum.
Bir tanesini yedim, öbürüsünü yemeyeceğim.
Ahmet Aslan yemek yok. Ben işimi halledip geleceğim. Yemiyorsun değil mi?
Ama yemiyorum.
Tamam yeme. Az kaldı.
Ama ben, ama ben
Geliyorum. Az kaldı, geleceğim şimdi.
sadece onları yiyorum.
Ahmet Aslan hiçbir şey yemek yok.
Tamam.
Ben gelene kadar hiçbir şey yemek yok.
Tamam. Arkadaşlar yemeği yedim. Şöyle gidemedim.
Yemedin değil mi oğlum?
Yemedim.
Tamam ben geliyorum. Sen arkadaşlarına yemediğini anlatabilirsin.
İşim bitmek üzere geliyorum.
Geziyorum kule gibi. Bak kule gibi.
Aa, işim bitti geldim. Ne yaptın? Yemedin değil mi?
Bak kule.
Yemedin değil mi anneciğim?
Kule gibi. Bak.
Evet, çok güzel yapmışsın. Yemedin değil mi çikolatadan?
Aha, yemedim.
Tamam, aferin.
Şimdi yemedim.
Ben şimdi geldiğim için yiyebilirsin, evet.
Ay, kaçtı.
Evet, düştü. Ne yapıyorsun peki, arkadaşlarına anlat. Sözümü dinledin mi? Ben gelene kadar hiçbir tane yemedin değil mi?
Ha?
Doğruyu söyle bak, yediysen itiraf et. Videodan izleyeceğim.
Yemedim.
Yemedin mi? Tamam, izleyince göreceğim.
Bunu bana verir misin? Düştü kaçtı.
Tamam, düşsün. Öndekilerinden yiyebilirsin. Bu kalsın, sonra alırız.
Tamam, tamam. Ama ben bunu istiyorum. Elime vereyim.
Güzel mi tadı?
Hı?
Ne onun adı? Haribo.
Yere bon.
Haribo.
Bon. Bak onlar beyaz. Onlar da pembe.
Evet, öbürleri ne renk?
Bak bunun da çikolata.
Güzel mi tadı?
Hı hı. Güzel.
Hadi arkadaşlarına hoşça kal de o zaman.
Hoşça kal demeyeceğim.
Hoşça kal de, ondan sonra geri video açarız.
Hoşça kal arkadaşlar. Bugünkü videoda ben fırlatıyorum. Görüşürüz.